Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizlere bir deneme çekimi yapmak istedim. Ee, bu yaptığım deneme çekiminde hem kripto paralarda hem de Amerikan borsalarında neler yaşanıyor, değil mi? Yani çünkü bizim daha önceden düşündüğümüz bazı şeylerle ilgili farklı, farklılıklar var arkadaşlar. Ee, dolayısıyla bunlar üzerine bir gidelim. Çünkü gerçekleştirdiğimiz yatırımlarda, değil mi? Ne yapmamız gerekiyor? Bir takım bir şeyleri, bir takım bilgileri güncellemezsek, çünkü olaylar güncelleniyor arkadaşlar. Ne yaparız? Kazanamayız. Şimdi bu güncellemelerin en başında ne yer alıyor? Şimdi ondan bahsedelim. Daha önceki videolarımda biliyorsunuz ne diyordum ben? E, kripto paralarda, Bitcoin'de, Ethereum'da, değil mi? Yani bunların bir spekülatif araç olduğunu, ancak bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki insanların ağırlıklı olarak yatırım yaptığını ne yapıyorduk arkadaşlar? Belirtiyorduk. Dolayısıyla burada yaşanılan bir rally için, değil mi? Yani bizim o bahsettiğimiz yok bir tane kripto para bir milyon dolar olacak, yani bir Bitcoin bir milyon dolar olacak tipinde e, şeyler de vardı arkadaşlar piyasada. Spekülasyon da vardı. Adı üstünde spekülasyon. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Ben size diyordum ki bunlar diyordum ilerlemez, gitmez. Ta ki Bitcoin tahvil olana kadar. Şimdi yine kanalımızın e, düzenli takipçileri bilir arkadaşlar. Benim birçok videom var. Hani bugünkü bu aşamaya gelmeden önce dedim ki Bitcoin'i tahvil yapıyorlar dedim. Çünkü Amerika kendi hazine kağıtlarını yani Bitcoin alaraktan, yani Bitcoin aldığında sen aynı zamanda tahvil kağıdı, borç senedi alıyorsun, değil mi? Ee, bu sebepten dolayı arkadaşlar ne olmuş oluyor? Artık e, kayda değer bir para küreselde. Özellikle genişlemeler geldikçe, özellikle dolar değer kaybettikçe, değil mi arkadaşlar? Amerikan borsalarıyla paralel bir şekilde kripto piyasasında da e, yükselişler, yani varlık kazanımları ne yapacağız? Gözlemlemiş olacağız sevgili dostum. E, bu sebepten dolayı Bitcoin, Ethereum, hani <clears throat> benim için bu ikisi sevgili arkadaşlar e, ana temel taştır. Yani ben Ethereum'u ağırlıklı olarak teknoloji altyapısı olduğundan dolayı, hani diyorlar diye bu Web üçte kullanılıyor vesaire. Daha çok hani e, bir borsa endeksi olarak görmek istersem e, Ethereum'u Nasdaq, Bitcoin'i de S and P olarak ne yapmış olurum? E, betimlemiş olurum birlikte sevgili dostlar.
Ee, şimdi e, bununla ilgili daha detaylı, değil mi? Daha böyle anlaşılabilir şekilde farklı kaynaklara dayanan şeylerden sonraki videolarımda bahsedeceğim. Demek istediğim gibi bunu bir deneme videosu olarak çekiyorum şu aşamada. Ee, ikinci bir diğer konumuz Amerikan borsası. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim burada Amerikan borsasında bir takım bir şeyleri görmemiz için e, iyi bir finansal okur yazar olmamız gerekiyor. Şimdi ne demek iyi bir finansal okur yazar olmamız gerekiyor? E, bizim e, piyasalara baktığımızda takip ettiğimiz şey neler? Riskli varlıklar, tahviller, emtialar, değil mi? Yani şimdi kripto para da bunlara gelebilir diyebiliriz. Yani ana temelde böyle gözümüzün üzerinde olması gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Şimdi biz buradaki e, enstrümanlara baktığımızda borsada yaşanılan düşüşten ziyade, bakın borsada yaşanılan düşüşten ziyade en ilgi çekici gördüğümüz şey nedir arkadaş biliyor musun? Tahviller. Tahvil faizleri ciddi bir şekilde düştü. Tahvil faizleri neden düşer? Hı? Çünkü tahvillere alım gelir. Bakın altın yükseldi, değil mi? Tahvillere alım geldi, değil mi? Faizler düşükken tahvilin arkadaşlar e, faizler yüksekken daha doğrusu tahvilin fiyatı düşüktü, değil mi? Şimdi ters korelasyonda oldu. Dolayısıyla riskli varlıklardan çıkan para ne oldu arkadaşlar? Direkt tahvile geldi. Çünkü Amerikan istihdamı açıklandı. Tarım dışı istihdamı açıklandı. Orada çok büyük bir bence spekülasyon döndü sevgili dostum. Şimdi e, önceki iki ayda bir veri yorumlaması yapıldı. E, Powell ne diyordu? Hı? Uzun vadeli hedeflerimizde enflasyon ile uyumlu bir şekilde seyrediyoruz. İşçi gücü piyasası, değil mi? Şu aşamada hala canlı ve güçlü. Bu sebepten dolayı biz faiz indirmekte acele etmiyoruz. Bizim ekonomimiz zaten çok canlı diyordu. Ama şimdi bizim gördüğümüz durum ne oldu? Ee, aslında bizim gördüğümüzden ziyade bakın işte burada e, hani diyorlar ya Amerika artık e, gelişmiş değil de gelişmekte olan piyasa gibi hareket ediyor diye. Bence burada bir artık e, mevcut olan hükümetin bir spekülasyonu oldu sevgili arkadaşlar.
Hmm, verilere müdahale ettiler bence. Çünkü oradaki açıklanan veriler öyle alengirli ki sevgili dostum. Öyle alengirli ki. Yani nasıl diyeyim? Revizeyi o kadar olumsuz yönde ettiler ki, değil mi? O kadar olumsuz yönde ettiler ki revizeyi, artık Powell'ın e, istihdam piyasasının e, güçlü bir şekilde ilerlemesini e, piyasanın önüne koyaraktan faiz indirimine e, ötelemesi, değil mi? E, mümkün gözükmüyor. Ki zaten Fed Watch Tool verilerine baktığınızda görmüş olduğunuz şey sıfır yetmiş beşin Eylül ayı için e, sıfır yirmi beşin Eylül ayı için yüzde seksen oranında artması. Yani artık kesin bir şekilde arttırım bekleniyor. E, ve işin daha da kötüsü ne olabilir arkadaşlar? Özellikle Ağustos ayında bir e, piyasalarda ciddi şekilde gerileme yaşar isek, değil mi? Bunun adı çöküş de olabilir, bilmiyorum. Ama yok, çöküş olmaz, düzeltme olur. Pardon, burada dilimi ısırarak söyleyeyim. Çünkü çöküş olacak bir şey yok. Ciddi bir şekilde düzeltme olur, değil mi? Yani Fed'in e, seri faiz indirimlerine e, nasıl söyleyeyim, başlamaktan başka şu aşamada bir çaresi yok gibi duruyor. Şimdi faiz indirimine başlaması artı e, artık böyle nasıl söyleyebilirim sizlere? Faiz indirimi ne demek biliyorsunuz değil mi? Yani mevcut olan paraya e, nasıl diyeyim, verilen değer ve bu değerin azalması demek. Dolayısıyla bu değer azalınca borçlanma maliyetleri düşecek, değil mi? Yani firmaların üzerindeki borçlanma maliyetleri düşecek. Daha da çok e, kredibilite yaratılıyor olacak, değil mi? Seri indirimlere baz aldığımızda ve baktığımızda. Bu durumlar arkadaşlar bizlere artık büyüme politikasını getirir sevgili dostum. Bak, ülke verimli bir şekilde büyür ise, değil mi? E, harcama da yapılsa, büyüme de buna eşlik ederse enflasyon arka planda yukarı yönlü fırlamaz. Ya şimdi direkt matematiği de biz şöyle bir şey gördük açıkçası arkadaşım. E, matematiği nasıl bir şey gördük, değil mi? Verilere müdahale ediliyor. Yani verilere müdahale ediliyor, piyasaya spekülasyon sağlanıyor. Dolayısıyla bizim şu anda görmek istediğimiz şeyden ziyade gördüğümüz şeye odaklanacak olur isek, Trump faizleri indirip bir, bir buçuk yıl sonra ülkeye ciddi şekilde, değil mi, dış ülkelerden yatırım getirip mevcut olan tarifeleri, değil mi, kendi ülkesine ne kadar çok yatırım çekerse bu ülkelerin tarifelerini tekrardan kaldıracak. Çünkü rezerv para birimine sahipsin ve rezerv para birimine sahip bir ülkenin e, tarife koyması kadar saçma bir şey yok arkadaşlar. Burada gerçekleştirilen veya gerçekleştirilmek istenen tek şey Kendi üretimini çekecek. Üretimle birlikte, değil mi? Yapay zeka, robotik teknolojiler, değil mi? Bu tip e, pozisyonlarda baktığınızda e, bu sektörlerde de çeşitli gelişmeler gözlemliyor ve görüyor olacaksınız ve artık piyasalar e, alım yönlü, büyüme yönlü fiyatlamalar yapacak. Yani e, Amerikan borsası için konuşacak olursak arkadaşlar, e, artık böyle alım fırsatlarının e, belki de bir e, beklenmedik olay olmadıkça e, nasıl diyeyim son demlerine yaklaşıyorsunuz gibi bir durum olabilir. Bu tip durumlarda malını kaybetmekten ziyade arkadaşlar borsalarda güvendiğin sektörlere, değil mi? E, gelirlerini, hisse başı karlarını yükselteceğini hesapladığın firmalara, değil mi? Veya sektörel bazda da bakarsan sektörlere veya endekslere kademeli bir şekilde alım yapılabilir. Yatırım tavsiyesi değildir bu. E, ardından daha ciddi düşüşler gözlemlerseniz daha ciddi bir şekilde ne sağlanmış olabilir arkadaşlar? E, agresif alımlar sağlanıyor olabilir. E, şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.